İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifası Ankara'nın siyaset gündemine, aslında Türkiye'nin siyaset gündemine bomba gibi düştü. Süleyman Soylu istifasını saat on sularında Twitter hesabından açıkladı. Bundan biraz önce de İçişleri Bakanlığı genelgesiyle sokağa çıkma yasağının, yani on Nisan yirmi dörtte başlayan sokağa çıkma yasağının on iki Nisan yirmi dörtte, yani şu sıralarda sona ereceği açıklanıyordu. Bu genelgeyi yayınladıktan biraz sonra da istifasını açıkladı. Şimdi yazılı olarak Twitter hesabından yaptığı açıklamada bir ilk yaşadık. Çünkü AK Parti iktidarlarında alışılmadık ölçüde öz eleştiri yaptığı görülüyordu ve Cuma gecesi, Cuma gecesi sokağa çıkma yasağı ardından yaşanan kargaşanın, izdihamın bütün sorumluluğunu da Süleyman Soylu üzerine alıyordu. Soylu açıklamasında şöyle diyordu: Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanması sorumluluğunu her yönüyle şahs, sorumlu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı diyordu. Soylu'nun Cumhurbaşkanım beni bağışlasın ifadesi de ilginç. Cuma gecesi yurt çapında tepki toplayan bu görüntülerin yanı sıra Soylu'nun on iki Nisan'da, yani bugün Hürriyet gazetesinde yayınlanan demecinde öngöremedim öz eleştirisini yapması, bütün eleştirileri kabul ettiğini ve talimatı verenin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olduğunu söylemesinin de Erdoğan'ı kızdırdığı anlaşılıyor. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın öğle saatlerinde C N N Türk'e evinden bağlanıp Cuma günü kargaşa oldu demesi zaten Soylu'nun muhalefet partilerince istifasının istendiği siyaset kulislerini karıştırmaya yetmişti. Malumunuz İyi Parti lideri Meral Akşener'den e, H D P eş başkanı Mithat Sancar'a, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili Özgür Özel'e kadar pek çok siyasetçi Süleyman Soylu'nun bu nedenle istifa etmesini isteyip istiyordu iki gündür. Şimdi burada e, İbrahim Kalın'ın sözlerinin satır aralarına e, bir bakıp biraz e, tahlil etmeye çalışalım. Kalın şunları söylüyordu. Sokağa çıkma yasağı meselesi gündemdeydi. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri çerçevesinde buna ihtiyaç olduğu zaman yapalım dedik. Bunu, yani neye ihtiyaç olduğu zaman sokağa çıkma yasağına demek ki ihtiyaç olmadığı düşünülüyor. Bununla ilgili kararın olayın seyrine göre şekilleneceği söyleniyor. Cuma günü kargaşa oldu. Kilit cümle bu. Gerekli tedbirler mutlaka alınacak. Bunlar zamanlı şekilde açıklanacak. Şimdi bunu biraz tahlil edelim. Bir, Bilim Kurulu ve onun başındaki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca zaten sokağa çıkma yasağı istiyorlardı. Bu açıklamanın, İbrahim Kalın'ın açıklamasının satır aralarında söyleniyor. Cumhurbaşkanı buna henüz ihtiyaç olmadığını düşünüyordu ama Cuma günü hızla karar verilip uygulanması kargaşaya neden oldu. Gerekli tedbirler zamanlıca açıklanacak ifadesinin satır arasında ise sokağa çıkma ilanının zamanlıca yapılmadığı örtülü eleştirisi bulunuyor.
Şimdi e, burada bu gelişmelerin dönüm noktasında Soylu'nun Cuma akşamı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hafta sonu havanın güzel olmasından dolayı ahaliyi evde tutmanın mümkün olmayacağına ikna etmesi yatıyor gibi görünüyor. E, çünkü hafta sonu ahalinin İstanbul, özellikle İstanbul ve İzmir'de insanların sokağa akacağı belliydi. Cuma günkü sokak görüntülerinden bu belliydi ve daha önce size bir önceki yayında belirttiğimiz gibi meteoroloji raporlarının da desteğiyle bu e, karar e, alınmıştı. Şimdi hatırlanacağı gibi Soylu'nun otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan etmesi ardından Sağlık Bakanı Koca, Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu'nun bundan habersiz olduğu, çünkü hatırlayacaksınız daha iki saat öncesinde Fahrettin Koca'ya basın toplantısında sorulmuştu. O da böyle bir şey olmadığını e, söylemişti. Bunu, bu, bu rahatsızlığın haberleri e, çıkmaya başladı. Önce e, Yeni Çağ Gazetesi'nde Orhan Uğuroğlu'nun e, bir haberi çıktı. Sonra yayıldı. Ankara kulislerine daha sonra düşen haberlerde Koca'nın bu durumdan duyulan rahatsızlığı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yansıttığı konuşuluyordu. Şimdi geldiğimiz noktada Ankara'daki gelişmeler henüz durulmuş değil. Soylu bütün telefonlarını kapatmış durumda. Cumhurbaşkanlığından da henüz bir açıklama gelmedi. Şimdi kulise düşen bilgilerse e, Cumhurbaşkanı'nın Soylu'nun istifasını kabul etmeyip görevine devam etmesini isteyeceğinden, burası önemli, yerine Ankara Valisi Vasip Şahin'in atanabileceğine dek değişiyor. Zaten gelen son haberler şu anda Soylu'nun e, İstanbul yolunda olduğu, çünkü Cumhurbaşkanı'nın kendisini çağırdığı yönde, ama bu da henüz teyit edilmiş değil. Şimdi Soylu'nun istifası kesinleşirse bu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi kabinesinin şimdiye dek en ciddi kaybı olacak. Hatırlanacağı gibi daha önce Soylu AK Parti içinden eleştirilere, AK Parti içinden eleştirilere, zaten AK Parti dışından eleştirilere sürekli uğruyor. İçinden eleştirilere hedef olduğunda kendisini savunanlar arasında kim vardı? Erdoğan'ın seçim ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli vardı. İstifanın kesinleşmesi durumunda yine koronavirüs salgınının başından bu yana eleştirilerin hedefinde yer alan Erdoğan ve ekibinin yaptığı hataların ya da onlara atfedilen hataların büyük kısmından Soylu'yu sorumlu tutarak manevra yapma ihtimali de konuşuluyor Ankara kulislerinde şu sıralarda. Bu hatalar arasında İstanbul ve Ankara belediyelerinin bağış kampanyalarının engellenmesi, hatta aşevlerinin kapatılması Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, bunlar dahi e, dahil edilebilir.
Kalın'ın yine öğle saatlerinde bağlanarak yaptığı konuşmada dolaylı olarak Soylu'nun kararını hedef alan, alan açıklamalarının yanı sıra Erdoğan'ın aslında yerel yönetimlerin bazı çabalarının, büyükşehir belediyelerinin bazı çabalarını takdir ettiğini söylemesi, oysa hangi sıfatları kullandığı biliniyor. Buna kanıt gösterilebilir. Yani böyle bir hazırlığa yerel yönetimlerle, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle sanki daha yakın işbirliği buna gösterilebilir. Ancak az önce de söyledim, gelişmeler devam ediyor. İstifanın kabul edilmemesi de mümkün, yerine hemen bir başka atamanın yapılması da mümkün. Bu haberler geldikçe sizlere iletmeye gayret edeceğiz.